Merhaba, programa hoş geldiniz. Kimileyin geçmiş tarihten sizlere bir takım şeyleri e, ya seslendirmek ya da okumak e, benim hoşuma gidiyor. E, aynı zamanda gerekli de görüyorum. E, bunun nedeni e, yeni neslin ya da hatta orta neslin e, artık hangi harfi veriyorsunuz eski kuşaklara bilmiyorum. Ben neredeyse A kuşağı olmak üzereyim yaş olarak. Ama bir takım şeyleri bilmiyorlar. Yani e, bilmemeleri gayet doğal. Türkiye'deki e, sistem böyle bir şey. Bazı şeylerin bilinmemesi üzerine kurulmuş bir sistem. Şimdi dün biliyorsunuz e, Vakit Tamamdır adı altında e, bir e, video, video mu demek lazım, bir e, bir şey yayınladı M H P. Devlet Bahçeli. Önce onu dinleteceğim. Sonra e, M H P'nin darbelerle ilişkisini anlatmaya çalışacağım. Bakalım benzerlik, benim bulduğum benzerliği siz bulabilecek misiniz? Bu arada şunu söyleyeyim. Ben gerçekten bir türlü bulamadım. Ama Google'da bir şeyi bulmak için gerçekten bilgisayar uzmanı olmak gerekiyor mu? Yani beceriksizlik bende mi yoksa olduğu gibi her yerden mi kaldırdılar bilmiyorum. Eğer bulan olursa veya olur da arşivinde olan olursa M H P'nin on iki Eylül öncesi gazetelere verdiği tam sayfa bir ilan var. Darbe isteyen bir ilan var. O ilanın fotoğrafını bulursanız e, lütfen e, bana ulaştırın. Ya ilan olduğu için Google'da yer almıyor, böyle bir şey var mı bilmiyorum. Ya da e, M H P o ilanı olduğu gibi her yerden sıfırlatmış diye düşünüyorum. Önce şu e, ses kaydını e, dinleteyim. Birkaç yazı var. Onlarda e, ses yok. Onları ben okumaya çalışacağım ya da bu e, videoyu e, siz okurken e, neyi kastettiğimi anlarsınız. Dün söylediğimiz gibi bugün de
Bazen çok şey söyleseniz de kalabalıkta kaybolur. Yalnız kalırsınız bazen. En yakınınız bile anlamaz sizi. Ülkücülük, ülken için tüm dünyayı karşına almaktır bazen. Hayırlarınız, evetleriniz karışır kalabalığın gürültüsünde. İşte o zaman bilge bir akıl, mangal gibi bir yürek ve tek başına direnme gücü önem kazanır. Belki sonra herkes aynı şeyi söyler. Sen, ben söylemiştim demezsin. Çünkü önce ülkem ve milletim demişsindir bir kere.
Değişmeyen prensipler, ödünsüz ilkeler, tavizsiz dik duruşlar.
Geri dönülmez sevdaların varsa hayatta, vazgeçilmez yeminlerin de olmalı. Ülkücülük kendinden, benliğinden vazgeçmekse eğer, varlığın Türk varlığına armağan olmalı. Dünya karşına çıksa ne yazar? Vatan Türktür, millet Türktür diyerek koca bir ömür adandıysa bu davanın ardına. Yeniden bir gelecek kurulması gerekir. Ay yıldızlı çocukların mutluluğuna dair. Bozkurt'a ne düşerse hesapsız atılmalı. Aldırmadan güruhun artan uğultusuna. Ölmeyi biliyoruz. Sevmeyi de biliriz. Dudağında dosta umut veren gülüşler. Sen bir adım ayrılmadan inandığın doğrudan görecekler. Millet nasıl toplanacak üç hilalin ardından.
Vakit tamamdır. Söz konusu vatandır. Evet, şimdi bu çıkıştan, bu ya da videodan sonra e, sizi biraz geri götüreceğim. Hepiniz biliyorsunuz M H P'nin e, kurucu başkanı mı demek lazım bilemiyorum. Çünkü başka partiden M H P evrildi ve öyle e, genel başkan oldu Alparslan Türkeş. E, yirmi yedi Mayıs darbesini radyodan seslendiren kişi olarak tarihe geçti. Daha sonra ne yaptı e, Albay e, Alparslan Türkeş? Albay Talat Aydemir'le beraber bir darbeye giriştiler. Memnun değillerdi. E, yirmi yedi Mayıs darbesi sonrası anayasa falan filan biraz fazla demokrat geldi kendilerine. yüz kırk bir yüz kırk iki olmasına rağmen e, biraz demokrat geldi. Türkiye'ye bol geldi lafı ilk oradan çıktı. Talat Aydemir'le beraber bir darbe girişiminde bulundular. Sonra e, Alparslan Türkeş e, askeri ateşi olarak yurt dışına gönderildi. Talat Aydemir darbesi bastırıldı. Sonra e, döndü ülkeye e, Alparslan Türkeş ve ondan sonrasını Cumhuriyet'ten e, size biraz okumaya çalışacağım. Bu tarihten itibaren olan olayları çok kısa özet olarak anlatacağım. Bugünkü bu demin dinlediğiniz konuşmayı ve son birkaç gündür yapılanları, söylenenleri, tartışılanları biraz daha geçmişle bağlantı kurun diye. Bu ülkücüler için de geçerli, M H P için de geçerli, hepsi için de.
Türkeş'in darbe ve liderlik arzusu ülkeye döndükten sonra da devam eder. Hali hazırda devam eden bir darbe hazırlığının olması ise tam aradığı fırsattır. Bu nedenle darbe hazırlığının başındaki kişi olan Albay Talat Aydemir'le görüşür. Cumhuriyet Gazetesi dava dosyasından bu ilişkiyi şöyle haberleştirir. Türkeş Türkiye'ye döndükten sonra Kabiba'ya yapılan karşılama merasimi ona da yapılmış ve Fethi Gürcan, Bahtiyar Yalta, Mustafa Ok tarafından karşılanmış ve Talat Aydemir için randevu alınmıştır. Aydemir'in Türkeş'le birinci nezaket seyahatinden sonra ikinci nezaket seyahati ana mesele üzerinden müzakerelerin cereyanını intihaç etmiş ve liderlik mevzunda anlaşmaya varamadıkları üç Mart bin dokuz yüz altmış üç günü Talat Aydemir'in evinde bulunan şahıslara ifade edilmiştir. Burada liderlikte anlaşamadıkları Türkeş yapılacak darbenin lideri olmak istiyor. Talat Aydemir de liderliği ona bırakmıyor. Yani darbeyi yapalım mı yapmayalım mı diye bir tartışma yok aralarında. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üçte katledilen Uğur Mumcu'ya göre Türkeş liderliği ele geçiremeyince darbe girişimini ihbar eder. Burası çok ilginç. Daha doğrusu devamı çok ilginç. Alparslan Türkeş Türkiye'ye döndükten sonra bin dokuz yüz altmış üç yılında Talat Aydemir liderliğindeki askeri ihtilal girişimini hükümete haber vererek bir süre hapis yattıktan sonra salıverilecektir. O bir süre dört ay. Parantez içinde. yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz altmış üç darbe girişiminde yer aldığı için tutuklanan ve hapis cezası alan cezaevinden çıktıktan sonra da altmış sekiz kuşağının gençlik liderlerinden biri olan Zihni Çetiner darbenin günü ve saatinin Türkeş tarafından ihbar edildiğini, bunun da mahkemede zabıtlar, zabıtlara geçtiğini belirtir. Talat Aydemir ve Alparslan Türkeş'in güçlerini birleştirerek ihtilali birlikte yapmak üzere Dikmen'de yaptıkları toplantıda yolları ayrılır. Nedenleri çok net değilse de Türkeş'in liderlikteki ısrarı neden olarak gösterilmektedir. Çok iyi biliniyor ki Türkeş'in legal, siyaset ve demokrasi söylemleri lafı güzaftır. Esas mesele liderlik konusudur. Söz konusu toplantıda Aydemir liderliği Türkeş'e bırakmamıştır. yirmi iki Şubat başkaldırısından sonra birkaç genç teğmen hem Aydemir'le hem de Türkeş'le ilişki içerisindedir. Bu genç subayların daha çok tuttuğu taraf Türkeş'in tarafıdır. İşte bu teğmenlerden biri olan Acar Okan, yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz altmış üç ihtilal girişiminin gün ve saatini öğrenir. Aldığı bu bilgiyi derhal bir yolunu bularak Türkeş'e iletir. O da zaman, o da o zaman Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi C K P M'li e, Fuat Uluç'a bildirir. Tırnak içinde Fuat Uluç, Hıncal Uluç ve Öcal Uluç'un babasıdır. Türkiye, yani Türkeş'e e, sempatisi Hıncal Uluç'un buradan gelmektedir ve öyle bir baba ki düşünün, bir oğluna Hınç Al, bir adına da Öç Al adını koymuş. Yani bu ilginçtir. Bu kişi de C K P M'de milletvekili İsmail Hakkı Yılanoğlu'na söyler. O da aynı partinin ve koalisyon hükümetinde Adalet Bakanı olan Hüseyin Dinçer'i bilgilendirir. Bakan da Başbakan İsmet Paşa'ya iletir. Tekrar tırnak içi. Bir koalisyon kuruluyor. Hep söylediğim gibi mecliste her zaman M H P tandanslı milletvekilleri birle başlayıp devamlı varlar ve koalisyon hükümetinde Adalet Bakanlığı'na getiriliyor Derin Devlet'in partisi. Derin Devlet'in partisi derken durup dururken söylemiyorum. Bu parti Millet Partisi olarak esasında Fevzi Çakmak tarafından kuruluyor. Fevzi Çakmak da biliyorsunuz Dersim katliamı döneminin Genelkurmay Başkanı. Sonuçta darbe başarısız olur ve darbenin iki komutanı Talat Aydemir ve Fethi Gürcan idam edilirler. Darbeyi ihmal etme, ihbar etmesine rağmen Türkeş, Türkeş dört ay hapis yatar. Şimdi oradan on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir darbesine geliyoruz. yirmi bir Mayıs altmış üçte yılındaki darbe girişiminde yer almaktan dolayı tutuklandıktan dört ay sonra tahliye olan Türkeş, Sivil Parti aracılığıyla örgütlenme çalışmalarına başlar. otuz bir Mart altmış beşte Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'ne katılır. Aynı yıl genel başkan olur. Şimdi darbe girişiminden hapis yatan birisi parti kurabiliyor ve genel başkan oluyor. sekiz dokuz Şubat altmış dokuzda yapılan kongrede ise partinin ismini Milliyetçi Hareket Partisi olarak değiştirir. Partimin, partinin amblemini Üç Hilal, Gençlik Örgütü'nün amblemini ise Bozkurt yapar. Mussolini'nin Duce, Hitler'in Führer unvanına benzer şekilde o da bir ünvan bulur ve kendisini başbuğ ilan eder. Başbuğ'un ilk icraatı komünizmle mücadele edecek milliyetçi gençlerin ideolojik ve askeri eğitim göre, görecekleri komando kampları açmak olur. altmış dokuzdan seksene kadar yirmi yedi Mayıs altmış ve yirmi bir Mayıs altmış üç darbelerinden yakın arkadaşı olan Dündar Taşer'in kontrolünde binlerce ülkücü gencin eğitim gördüğü tahmin edilen kamplarda yetiştirilen gençler, komünizm tehlikesine karşı vurucu güç olmanın yanında polise ve askere yardımcı olma misyonu da üstlenmişlerdi. Ancak araya on iki Mart yetmiş bir darbesi girer.
Türkeş on iki Mart hakkında yorum yapmaktan özellikle kaçınır. Gazetecilerin sorularını geçiştirir, darbecilerin kurduğu yeni hükümet için yapılacak güven oylamasında oylamaya katılmaz. Nihayet beş Haziran yetmiş ikideki güven oylamasında ise on iki Mart hükümetine destek verir. Artık darbecilerin safında yer aldığını saklamaya gerek duymayan M H P, yetmiş üçte yayınladığı seçim beyannamesinde ülkücü gençliğin on iki Mart muhtırası ile vazifesini şerefli silahlı kuvvetlere devrettiğini belirtir. Düşünebiliyor musunuz? Bu yetmiş darbesi, yetmiş bir darbesiyle beraber. on iki Eylül seksen darbesine doğru giderken on iki Mart darbesine verilen destek daha açık bir hal alır. Eski MİTçi ve Almanya'nın M H P Baş Müfettişi Enver Altaylı genel yayın yönetmenliğini yaptığı M H P'nin günlük gazetesi Her Gün'de on dört Mart seksen tarihinde şöyle yazar. Biz on iki Mart'ı lanetleyenleri tekrar lanetliyoruz. Bundan sonrası seksen darbesiyle ilgili bütün darbelerin içinde mutlaka var kendisi. Sıkı yönetimin kalkmasından ve yetmiş dört yılında çıkan siyasi aftan sonra Türkiye'nin devrimci güçleri ve toplumsal muhalefeti çok hızlı bir yükseliş dönemine girer. Kuruluş amacı ve yegane mücadelesi bunu bastırmak olan M H P, bir yandan bunun için terör eylemleri düzenlerken bir yanda da sağcı bir darbe yapılması çabasını gösterir. Bunun için de on iki Mart döneminde Ankara Sıkıyönetim Komutanlığı da yapmış olan M H P'li Orgeneral Namık Kemal Ersun'u ordunun başına getirmeye çalışır. Bir dönem Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği de yapan Ersun, yirmi dokuz Mart yetmiş altıda üstelik de kararname resmi gazetede yayınlanmadan yürürlüğe konarak Kara Kuvvetleri Komutanı yapılır. Ancak Türkeş'in hayali gerçekleşmez. Teamüllere göre bir sonraki dönemin Genelkurmay Başkanı olması gereken M H P'li Namık Kemal Ersun, sağlık durumu bahane edilerek bir Haziran yetmiş yedide emekli edilir. Ersun'u katı ve acımasız bir asker olarak niteleyen Uğur Mumcu, bu şaibeli emekliyi ayırma işlemiyle ilgili şöyle yazar. Ersun'un son aylarda bir ihtilal girişimi içinde olduğu Türkeş ile ilişkiler sürdürdüğü söylenmektedir. Eğer böyleyse Ersun'un hiç geciktirilmeden mahkeme önünde çıkarılması gerekir. Yok eğer bunlar boş söylentiler ise o zaman emeklilik gerekçelerinin Genelkurmay Başkanlığı'nca kamuoyuna açıklanması zorunluluk sayılmaz mı? Evet. Böylece Ersun emekli edilir ama hiçbir şekilde yargılanmaz. Yerine kim gelir? Yerine tam da emekli olması beklenirken Bülent Ecevit'in bu adam demokrat diye önerdiği Kenan Evren yapılır. Bununla beraber aynı dönemde işte e, Özel Harp Dairesi'nin eski başkanı Recai Engin'le Korgeneral Musa Öğün de işin içinde. Onlar da emekli edilirler. Musa Öğün bundan sonra Adalet Partisi milletvekili olarak mecliste yerini alır. Ee, Musa Öğün'le beraber e, Deniz Gezmişler'in idam kararını veren Ali Elverdi de aynı şekilde milletvekili olur. Musa Öğün e, aynı zamanda T R T'nin de on iki Mart döneminde başına geçirilmiş birisidir. Böylece M H P'nin olayını görüyorsunuz. Ondan sonra M H P Milli M Y K'sı ya da Yönetim Kurulu, Parti Meclisi o dönemde ne şekilde adlandırılıyordu bilmiyorum. on iki Eylül'de birkaç ay kala çeşitli gazetelere tam sayfa Türkiye'yi ordu yönetmeli artık diye ilan verir. Hep gazeteden okuyorum. Uğur Mumcu'nun yazısı sıkı yönetim ilan edilmelidir diyor. Ecevit sıkı yönetim önerisi için M H P'yi sert bir dille eleştiriyor. Türkiye sıkı yönetim derhal ilan edilerek anarşi durdurulmalı diyor. Ve şimdi gördüğünüz gibi e, birdenbire böyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Bir açıklamayla birdenbire Abdullah Öcalan'ın meclise gelip açıklama yapmasıyla karşı, karşı karşıya kalıyorsunuz. Ve on iki Eylül'de de M H P e, kapatılınca diğer partilerle beraber e, herkes Türkeş'in olduğunu zanneder ama şimdi e, üç isimli Agah Oktay Güner'in sanıyorum fikrimiz iktidarda, biz hapisteyiz açıklaması e, yapılır. Şu anda e, Devlet Bahçeli'nin geldiği nokta biraz buna benziyor. Ne diyor Devlet Bahçeli? Bazen en yakınınızdaki bile sizi anlamaz, duymaz. Erdoğan anlamıyor mu, duymuyor mu bilmiyorum. Bu arada Cihat Yaycı'nın ilginç bir açıklaması var. Cihat Yaycı da diyor ki biz P K K'yı bitir, bitirirsek bu bizim sonumuz olur diyor. Niye? O zaman diyor yurt dışına ne diye saldıracağız biz diyor. Suriye'ye, Irak'a diyor. Bu kadar bariz, bu kadar açık bir şekilde nasıl anlatılabilir bu? Şimdi kim kimin yanında, kim kimi destekliyor bunu anlamakta gerçekten Zorlanıyorum, ben zorlanıyorum. Bu kadar darbeleri incelemiş, içinde olmuş, ya içinde olmuş derken darbe, darbeleri yaşamış bir insan olarak. Emekli Tümamiral Cihat Yaycı silah bırakma çağrılarına karşı çıktı. P K K kendini feshederse Türkiye bindiği dalı keser. Sınır dışı operasyon yapma meşruiyetimizi, meşruiyetimizi anladınız, kaybederiz. Yani aman P K K sen devam et, barış marış olmasın, barış olacağına e, sen var ol ki biz Suriye'de, Irak'ta bunları yapabilelim. Aman Kürtler hakkını almasın, aman ha Kürtçe mürtçe ne demek o canım diye es geçin gidin diyor. Şimdi bütün bunlardan sonra tam da Erdoğan'ın bütün işi bittiği dendikten sonra M H P buradan nereye doğru gidecek bunu bilemiyoruz. Ama Türkiye her yaşadığı olayda bir darbeyi içinde barındıran bir tarihle kaplı bir ülke. Başka bir şey var. Türkiye'de ne kadar, ne zaman demokrasi için sesler yükseltilmeye başlarsa ordunun içerisindeki devlet dediği, ben devletin sesiyim diyor Türkeş gibi benim söylediğimi teyit ediyor devletin e, partisi olarak. Bugüne kadar hiç iktidara geldiğimizde demeyen bir parti lideri olarak ve herkes bunu niye destekliyorsa, yani e, ülkü ocaklarındaki gencecik çocuklar da mı bu gözden bakıyorlar? Tam olarak emin değilim. Çünkü bu kadar yüzde on, on bir, on iki, bazen on sekiz oy alacak kadar insanı iktidara gelmeden bir partiyi desteklemek için başka bir şey olması gerekiyor. İşte o başbuğ lafından sonra ülkü ocakları sanki S S'ler gibi, S A'lar gibi kurulmuş ve bunlar insanlara empoze edilmiş ve bunun üzerine çalışacaklar. Hep artık bunun üzerine bir şey kuracaklar gibi oluyor. Bundan e, e, nasıl söyleyeyim, bundan kazık yediklerini hissettiklerinde, ki bu Muhsin Yazıcıoğlu'dur, bizi kullandınız ve aldattınız diye e, açıklama yaparak M H P'den ayrılır. Ne kadar doğrudur bilemiyorum çünkü e, kullanıldığını anlayan bir parti aynı M H P gibi, ülkü ocakları gibi aynı düsturda gidip de işte bir alperenler kurmaz. Aynı mantık çerçevesinde siyaset yapmaz.
Ama tabii bunun dışındakiler de var. İşte e, İYİ Parti'ye, Zafer Parti'ye falan geçtiler ama İYİ Parti ile Zafer Parti'nin esas bu görüşlerden çok farklı düşündüğünü de düşünmüyorum açıkçası. Çünkü e, bunlar her zaman devletle yapışık kardeş gibi olan insanlar. Yani e, İYİ Parti'nin kurucuları birdenbire e, devletten kopup da eski yaptıklarımız yanlış, yanlıştı, biz artık daha demokrasi için çalışacağız falan filan demiyorlar. Hele e, Zafer Partisi Genel Başkanı bunu hiç demiyor. Irkçılığına ırkçılık katarak da daha da koyu bir noktaya doğru gidiyor. Şimdi bütün bunlardan sonra M H P bir darbe mi bekliyor? Erdoğan'ın kaybetmesi, Erdoğan'ı e, desteklemekten vazgeçmesi, bir erken seçim çıkışı yapması esasında bir darbe sayılır mı? Sayılabilir tabii. Birdenbire Avrasya ekibini Erdoğan destekleyen Ergenekon davasının beraatinden itibaren boşa bırakırsınız ve e, NATO'cu ekibi iktidara, devleti yönetmek üzere iktidara getirmiş olursunuz. Avrasyacılar mı iyidir, NATO'cular mı iyidir e, lafını düşünüyor olabilirsiniz. Bunu Türkiye'de çok tartıştı insanlar. E, ben devletin hep hükümetler tarafından yönetilmesini, devleti hükümetlerin e, elemanlarının oluşturması taraftarı olan bir insan olarak ikisine de karşıyım. Türkiye'deki bütün siyasi mücadelenin iktidar değiştirmekten çok iktidarı kimin yönettiğini değiştirmek olduğuna inanıyorum. O yüzden Devlet Bahçeli'nin yalnızım, en yakınınızdaki bile sizi anlamaz diye Erdoğan'a gönderdiği bu son açıklama gerçekten Türkiye'de herkesin hazır bir şey bekliyor olması anlamına geliyor bana göre. Olur mu, olmaz mı? Kimler burada ağırlıklı olur? Gerçekten bilmiyorum. Bunlar biraz daha yavaş yavaş ortaya çıkacaklar. E, Cihat Yaycı'nın da bir e, çıkışı esasında bu yüzden aman ha Devlet Bahçeli'ye iki tarafın arasındaki tartışma gibi. Aman ha P K K'yı yok etmeyin. Yok ederseniz Biz Suriye'yle, Irak'la, İran'la, yani yurt dışındaki Kürtlerle, üç ayrı ülkenin Kürtleriyle uğraşamayız. Diyor ki burada bir şey patlayacak gibi geliyor bana. Bir şeyler olacak gibi geliyor. Öyle televizyonlarda demokrasi tartışılırmış gibi tartışılacak bir konu olduğunu gerçekten düşünmüyorum. Şu bir gerçek ki son dönemine doğru yavaş yavaş yaşı itibariyle Devlet Bahçeli Alparslan Türkeş'ten aldığı dersi gerçekten iyi çalışmış. Niye yıllardır başkan olarak orada durduğu çok iyi belli oluyor. Ben hep şunu iddia etmiştim. Erdoğan öyle birisi ki reis lakabını bile onlardan çaldı. Evet ama esas lakap başbuğ. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.